Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle katları tel tel ayrılan harika bir patatesli börek yapacağım. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Dilerseniz hep beraber nasıl yapmışım bu böreği buyurun beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Değerli vaktinizi almadan bir çay bardağı yoğurdum. Bir su bardağı suyumuz, bir tane yumurtamız, 2 yemek kaşığı sirkemiz, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Bütün malzemelerimizi spatula yardımıyla iyice karıştıralım. Hepsi birbirine geçsin. Videomun altında açıklama kısmında malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Ne kadar neyi kullandığımı oradan bakabilirsiniz. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hamurumuzu toparlayıncaya kadar spatula yardımıyla yoğuralım. Bu şekilde hamuru toparlamak daha kolay oluyor. Elimizde yoğurma işlemine geçelim hamur toparlandıktan sonra. Güzel orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Videolarım her gün saat 16'da yayınlanıyor. Beni takip ederseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Diğer sayfalarımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Böreğimizin hamurunun kıvamını Hemen şöyle tezgahımıza alıyorum. Kasemizde de hamur kalmayacak. Hamurumuzu toparlayalım. Hala hamurumuz yumuşak bir hamur. Eğer böreğin hamurunu kıvamlı yoğurursanız kesinlikle sonuç muhteşem oluyor. O kadar güzel açılıyor ki hamurunuz sizi yormadan. Şöyle tezgahımıza alıyorum. Tezgaha yapışmayıncaya kadar hamurumuzu yoğuracağız. Azar azar şöyle birer yemek kaşığı, birer yemek kaşığı. Yumuşak hamur tezgaha yapışır. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda hamurumuzun içerisine un katmayı keseceğiz. İnanın o zaman o börek o kadar harika açılır ki. Hamurun kıvamı çok önemli. Bakın tezgahımıza yapışıyor, görüyorsunuz. Hamurumu şöyle güzelce sakız kıvamına gelinceye kadar bakın. Sakız gibi kıvam aldı, görüyorsunuz. 5,5 su bardağı un kullandım. Hemen bezelerimizi alalım. Genelde bu şekilde ortasına bastırın ki bezelerimiz eşit olsun. Genelde ortası kalın oluyor. Hemen bezelerimizi alalım. Bu şekilde 9 tane şöyle bezemi yaptım mandalina büyüklüğünde. Hemen temiz bir sofra beziyle üzerini kapatıyorum. Bir 10-15 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. O arada iç harcımızı hazırlayalım. Diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 15 dakika yeterli gelir. Malzemelerimizi hazırladım. Hamurumuz dinlenirken patatesimi sıcak sıcak bu şekilde bir ezme aparatıyla güzelce ezdim. Pürüzsüz oluncaya kadar ezelim patatesimizi. O şekilde daha güzel oluyor gerçekten böreğin içerisinde. Şöyle hemen hemen yarım kiloydu. Hemen patatesimizi ezdim. Kesinlikle patatesimiz soğuk olacak.
Burada şöyle bir baş soğanımızı yarım çay bardağı, dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağla beraber soğanımızı güzelce kavuralım. Hafifçe pembeleşinceye kadar. Hemen bir yemek kaşığı salça kullandım ben. Salçam hazır salça değil, ev yapımı salçaydı. Hazır salça kullanıyorsanız yarım yemek kaşığı kullanın. Şöyle yarım yemek kaşığı salçayla beraber güzelce patatesimi harmanladım. İçerisine dolu dolu bir çay kaşığı kimyonum, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, şöyle hemen hemen bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Haşlarken de bir tatlı kaşığı tuz attım ben içerisine patatesimin. O şekilde daha lezzetli oluyor. İç harcımızı güzelce karıştıralım. Şöyle iç harcımızı görüyorsunuz, bu şekilde bile gerçekten çok lezzetli. Şöyle harika bir yemek. Hemen kaldırıyorum. Burada 125 gram tereyağım var. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Hiç vakit kaybetmeden hamurumuzu açmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Dinlenince de daha güzel açılıyor. Hemen oklavamızı alıyorum. Bu aşamada bol un kullanın. Yufkanız küçükken ununu bol verirseniz sonrasında yufkamız un istemeyecektir. Fazla da yapışmaz. Açıldığında da yufkamız unsuz olur. Unsuz yufkanın böreği de gerçekten harika oluyor. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Yufkamızı bu şekilde açtım. İncecik oldu. Hemen şöyle tereyağlı sıvı yağ karışımımızdan yufkamızın üzerine sürüyorum. Her yerini güzelce yağlıyorum.
Yufkanın her yerine yağın gelmesini sağlayın. Bu böreğimizin tel tel olmasını sağlayacak. Şöyle uçlarını birleştirelim. Tekrardan bu katını da yağlayalım. Tekrardan kapatalım. Kenara kaldıralım. Bütün yufkalarımıza aynı işlemi uygulayalım. Bakın hamurumuzun kıvamına bakar mısınız? Hamurumuzun güzel açılması için birincisi unumuzun kaliteli olması gerekiyor. İkincisi de yoğururken kesinlikle o hamurun kıvamını tutturabilmeniz gerekiyor. Uzun süre yoğurduğunuz zaman gerçekten sonuç mükemmel oluyor. Şimdi ikinci yufkamızı da açalım. Hepsini bu şekilde açalım. Ara katlarını yağlayalım. Şöyle son yufkamızı da açtım. Gerçekten çok güzel açılıyor hamur. Dışarıdan hazır almaya kesinlikle hiç gerek yok. Evde harika şeyler yapabilirsiniz. Az malzemeyle gerçekten muhteşem oluyor. Hemen şöyle son yufkamızı da açtım. Tereyağlı sıvı yağ karışımımızı her yerine gelecek şekilde son yufkamıza da sürüyorum. Hamurumuzun güzelliğine bakın. Böreğimiz kesinlikle tel tel olacak. Bakın hamurundan belli. Dilerseniz bir gün öncesinden yapın. Serin bir yere kaldırın. Ertesi gün pişirin. Dilerseniz hemen fırına atın. Sevdiklerinizle paylaşın. Gerçekten harika bir börek. Hemen son yufkamızı da katladıktan sonra şöyle ilk açtığımız, ilk katladığımız yufkamızı alıyorum. Şöyle dikdörtgen bir şekilde yufkamızı açıyorum.
İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Tepsimizin boyutunca ölçelim. Şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsimi şöyle tepsimizin boyutunca uzatalım. Dikdörtgen bir hamur açalım. Hemen yapmış olduğumuz patatesli iç harcımızdan dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz bu börekte. Tamamen size kalmış. Evinizde hangi malzeme varsa. Ama patatesli börek gerçekten ben çok yakıştırıyorum patatesli böreklere. Evinizde hangi malzeme varsa, neyi seviyorsanız böreğinizi onunla yapabilirsiniz. Şöyle iç harcımızı koyduktan sonra rulo haline getirelim. Tepsimize yerleştirelim. Börek yapmak bu kadar kolay. Hemen tekrardan aynı işlemi. Çok fazla oklavanızın ağırlığını vermeyin bu aşamada. Beni desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin canlar. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı, beni nereden izlediğinizi yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Acaba nerelerden izleniyorum daha çok? Eğer nereden izlediğinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Tepsimizin boyutunca uzatalım şöyle yufkamızı. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Kesinlikle bu aşamada un falan kullanmayın. Sararken de çok fazla sıkı sarmayın. Şöyle gevşek sarın. Hafifçe çekiştirelim. Üzerine bastırmayalım kesinlikle. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Hepsine aynı işlemi uygulayalım. Şöyle böreğimizi tepsiye dizdim. Hemen kesme aşamasına geçiyorum. Şöyle tepsinin tam ortasından bir kesik atıyorum. Şöyle biraz iri iri olsun.
Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bu şekilde bıçakla değil de bir kesme aparatıyla keserseniz daha güzel kesilir. Bıçakla birazcık dağılıyor. Dilerseniz kesmeden de pişirebilirsiniz ama bu şekilde daha güzel içine alıyor. Daha güzel pişiyor. Hemen şöyle bir yemek kaşığı sütüm var. Bir tane yumurta sarım. Bir yemek kaşığından biraz fazla da zeytinyağı kullandım. Evinizde hangi malzeme varsa, neyi seviyorsanız sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sıvı yağla süt de sürebilirsiniz üzerine. Bazı takipçilerim, yumurtayı sevmeyen takipçilerim var. Yumurtayla güzel parlak oluyor. Ama yumurtasız sadece sütle zeytinyağını veya sıvı yağını karıştırıp sürebilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza kalmış. Hemen fırınımı açtım. Önceden ısıtılmış 190 derece fırınımızda böreğimizi pişmeye gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar fanlı ayarda, alt üst ayarda 190 derecede pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen şöyle altı üstü nar gibi kızarmış, pul pul dökülen, inanın o kadar sıcak, soğumasını bekleyemedik. Şöyle bakın. Kat aralıkları belirgin, pul pul dökülen harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Görüyorsunuz buram buram sıcacık, kat aralıkları belirgin. Kesinlikle %100 tutan, denenmesi gereken bir börek. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olup küçük de olsa bir yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.